Evet arkadaşlar, bugünkü video konumuz Ramazan ayında LGS öğrencisinin bir günü nasıl olmalı, onunla ilgili konuşacağız. Evet, öncelikle şundan bahsedelim. Kanalımıza abone değilseniz arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Tabii ki de videoyu beğenmeniz çok çok değerli, çok önemli. Hatta şöyle yapalım, 1000 tane beğeni gelirse sizlere arkadaşlar bu hafta içerisinde güzel bir Ramazan planı oluşturalım. Evet, zaten bizim plan serimiz devam ediyor. Fen Lisesi kazanabilmeniz için bir seri oluşturdum. Yani plan serisi oluşturdum. Birinci haftamız geçti. Bundan sonra ikinci haftamız olacak. Sonra üçüncü hafta, dördüncü hafta LGS'ye kadar bu şekilde planlarımızı yapacağız. Yani Ramazan ayı planımız da o serinin içeriğinde olacak arkadaşlar. Ama şunu bilmeniz için yapıyorum bunu. Ramazan'da nasıl çalışmanız lazım? Neler yapmanız lazım? Nasıl değerlendirmeniz lazım? Çünkü çok önemli Ramazan ayı. Çünkü o ayı değerlendirebilirsek, çünkü o aydan hemen sonra sınavımız olacaktır. O yüzden o ay çok çok değerli, çok önemli. Evet, öncelikle arkadaşlar tabii ki sabaha kadar çalışacağız.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar buradayım.
Yani ben de elimden geldiğince destek olacağım. Nasıl olacağım? Şöyle yayın açacağım, canlı yayınlar açacağım. Tabii her gün açamayabilirim. İnsanlık hali sıkıntımız olabilir ama yüksek ihtimal birçok günde açacağız. İşte ilk haftamız genelde şey olacak, genel tekrar amaçlı olacak. Yani genel tekrar dediğimiz her gün mesela bir konunun özetini bir şekilde anlatacağız canlı yayında. İşte diyelim ki çarpanlar ve kadar. Hatta şöyle de yapabiliriz. Bütün gün, yani bir gün boyunca sabahtan, yani iftardan sahura kadar oturup mesela yayında şey yapabiliriz. Bütün matematik konularının tekrarını yapabiliriz. O şekilde bir plan oluşturacağız ama beraber arkadaşlar <laughs> tabii ki iftarımızı yapacağız. Ondan sonra sahura kadar yardıracağız. Full ders çalışacağız sahura kadar. Hatta şunu da söylemek istiyorum sizlere. Arkadaşlar sahurdan sonra da 1-2 saat çalışabilirseniz eğer, yani o sabahın aydınlığına kadar çalışabilirseniz çok güzel olur, çok verimli olur. Ondan sonra işte yatarsınız 12'ye, 1'e, 2'ye kadar yatarsınız. Ondan sonra o süreç içerisinde şunu tavsiye edebilirim sizin için. Ne olur? Mesela konu anlatımı değil de, konu anlatımı ve eksiklerini tamamlama değil de soru çözebilirsin. Soruyu çöz veya deneme yapabilirsin kendine. Her gün işte oruçlu olduğun süreçte tabii ki böyle seni yormayacak zamanda. Mesela 12-1'de kalktın. Hemen kalkar kalkmaz biraz böyle kendine gel. Kendine geldikten sonra hemen bir deneme patlatabilirsin. O denemeyi patlattıktan sonra Onun ufak analizlerini yapabilirsin. Hangi soru yanlış yapmışsın. Yani kendini yormadan bu süreci, o süreci, yani oruçlu olduğun süreci bence değerlendirmen çok önemli. Ondan sonra iftarı yaptın. İftarı yaptıktan sonra şunu söyleyemeyiz. Yani plan oluşturacağım ben sizlere ama saat saat yapamayız. Çünkü arkadaşlar yani il il olduğu için, çünkü bizde her yerden takip eden olduğu için bu sefer sadece İzmir'e, İstanbul'a, yani çünkü saatler değişiyor. Yani mesela diyelim ki Doğu'da daha erken oluyor, Batı'da daha geç okunuyor ezan. Ona göre çalışmaları eğer ben saatte yaparsam sıkıntı olacak. Ama dediğim gibi süremiz ne olacak arkadaşlar? Yani aralığımız ne olacak? İftardan sahura kadar bir aralığımız olacak. O aralığı çok iyi değerlendireceğiz. Bu Ramazan ayını arkadaşlar bu şekilde geçirerek, yani verimli bir şekilde geçirerek LGS'ye çok iyi bir şekilde hazır hale geleceğiz. Arkadaşlar neden Ramazan ayı çok önemli? Çünkü Ramazan ayı bittikten hemen sonra, bayramdan sonra, hatta hemen bayramdan sonra sınava gireceksiniz. Sınav sizi bekliyor. O yüzden bu ay çok önemli. Eğer sen bu ayı yatarak geçirirsen, hiç ders çalışmazsan, bir planın olmazsa, düzenli bir planın olmazsa bu seni çok yoracaktır. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü bak sen bu zamana kadar geldin. Süreçte işte çalıştın, çabaladın, emek ettin. Ramazan ayı geldi diyelim ki oruç tutuyorsun. Oruç tutarken yorgun hissediyorsun kendini diyelim. Yorgun ya işte ben oruçluyum ya, ders çalışmasam olur mu? İşte gece oldu iftardan sonra, yani iftar oldu iftardan sonra hadi bir bilgisayar oynayayım, hadi bir film izleyeyim dersen ve sahura kadar bu şekilde takılırsan o zaman çok sıkıntı olacaktır. O yüzden arkadaşlar kesinlikle planımızı yapacağız. Dediğim gibi ben size yani planlarınızı oluşturacağım. Serimizi devam ettireceğiz. Her hafta pazar günü yeni plan yayınlıyorum arkadaşlar. Bugün de zaten Fen Lisesi kazanabilmeniz için ikinci hafta planımızı akşam saat 8 veya 9'da yayınlayacağım. Ona da göz atabilirsiniz. Bu süreçte, yani bu hafta içerisinde bir Ramazan ayı planınıza da geçeceğiz. Ramazan ayı planınız nasıl olması lazım, nasıl çalışmanız lazım, soru kısımları, konu anlatım kısımları, bunların hepsini beraber oturup çalışacağız. Hepsini değerlendireceğiz. Anlaştık mı? Bence anlaştık. Evet arkadaşlar, şöyle yorum kısmına da yazın istiyorum. Sizler Ramazan ayını nasıl değerlendireceksiniz? Yani var mı özel bir planınız veya neler yapıyorsunuz işte? Bazıları mesela gece uyuyamıyor. Yani hocam ben geceleri yani uyuyamıyorum diyorsunuz. Çok aslında şey, yani Ramazan ayında güzel bir şey. Mesela iftardan sonra full sahura kadar çalışırsın. Sahurdan sonra da hatta çalış ki o an mesela yorgunluk olmaz. Sahurdan sonra da 1-2 saat çalışırsın. İşte sabahın aydınlığına kadar çalıştın. Ondan sonra Yat, öğlen kalk. Ondan sonra yine ufak tefek çalışmalara devam edebilirsin. Bazıları da diyor ki hocam ben işte gece uykum almadan olmuyor. Gece uyumam lazım diyor. Evet, onlar da uyuyabilir. Yani o şekilde bir sıkıntın varsa uyu tabii ki. Sıkıntı yok. Bu sefer sen ne yaparsın? Sabah erken kalkarsın. Sahurdan sonra çalışırsın. Mesela sahura kalkarsın. İşte biraz daha erken uyursun. Kaçta mesela iftarını yaptın 10'da işte tabii değişiyor ama biraz dinlendim, bir şey daha böyle ne bileyim işlerini hallettin. 10'da 10.30'da 11'de uyudun, sonra sahurda kalktın. Sahurdan sonra hiç uyumayabilirsin. Bu şekilde bir planını hazırlayabilirsin. Ama şu, yani yine şu olaya geliyoruz arkadaşlar. Planlarınızı da kendiniz, yani kendinize göre oluşturmanız çok değerli. Çünkü senin yaşadığın hayat, senin yaşadığın olanaklar, senin yaşadığın durum, ben onların hiçbirini bilemem. Sen daha iyi bilirsin. Sen onu bilerek kendine iyi bir plan hazırlarsan, bir program hazırlarsan o zaman daha çok verimli olur. Ya sen dersen ki işte evet LGS birincisi şu şekilde sahurda ya da Ramazan'da nasıl çalışmış dersin mesela. Ya Ramazan'da nasıl o ona göre kendine göre bir plan hazırlamış aslında. Sen de oturacaksın, kendine göre bir plan hazırlayacaksın. Ben örnek bir plan oluşturacağım sana. Tabii genel olacak bu. Sen onu esneltebilirsin. Yani kendine göre ayarlayabilirsin. O şekilde ayarlarsın ve bu işi bu şekilde tamamlarsın. Arkadaşlar inanın yani bu ayı ben sizin her zaman yanınızda olacağım. Oluyorum da bakın. Her gün çok fazla video atmaya çalışıyorum. Günde 2 tane, 3 tane, 4 tane video atıyorum. Soru çözümlerimiz oluyor. Ondan sonra rehberlik videolarımız oluyor. Bu şekilde ben sizlere her zaman destek ve yardımcı olacağım arkadaşlar. Yine sorularınız olursa işte <clears throat> sorularınızı canlı yayında o şekilde atıp çözdürebilirsiniz. Çözebiliriz o şekilde. Canlı yayınlar yapacağız. Gece yayın açacağız. Yine o yayında işte sormak istediklerinizi oradan sorabilirsiniz. Konu anlatım çalışmalarımız olacak. Konu anlatımları yapacağız o şekilde. Yani bu Ramazan ayını <laughs> çok verimli geçireceğiz arkadaşlar. Acayip verimli geçireceğiz. Hiç canınızı sıkmayın. Ben her zaman yanınızda olacağım ve bu işi bitireceğiz. Zaten bizim sloganımız ne arkadaşlar ve inancımız da o. Ne diyoruz her zaman? O liseler kazanılacak. Kazanılacak. Başka hiçbir yolu var mı? Maalesef yok. Kazanacağız, kazanacağız, kazanacağız. Onun için de elimizden geldiğinin fazlasını yapmak zorunda mıyız? Zorundayız. O zaman bu ayları çok iyi değerlendireceğiz. Zaten son bir ay 15 günümüz falan kaldı. O süreçte de bizler elimizden geldiğinin fazlasını yapalım. Bakın arkadaşlar, bu aylar geçecek ama sizin o kazanma olanağınız bir daha elinize gelmeyebilir. Ya çünkü bu zamanların hiç şeyleri yok, telafisi yok. Yani sen oturup hala bilgisayar oynuyorsan, yani saatlerce tabii ki oynayacaksınız, yani oyun oynayacaksınız tabii ki, film izleyeceksiniz ama saatlerinizi harcıyorsanız yazık ediyorsunuzdur kendinize. O yüzden arkadaşlar bakın 1,5 ay var neredeyse ortalama. 1,5 ayı oturalım iyi bir şekilde çalışalım çalışalım. Ondan sonra sabaha kadar oyna bilgisayarını, sabaha kadar dizi, sabaha kadar film, istediğin kadar izle.
Ama şu 1,5 ayı arkadaşlar lütfen çok iyi değerlendirelim. Lütfen salmayalım. Bu süreç bizim için çok çok değerli. Ramazan ayı da çok değerli. Dediğimiz gibi gece çalışıyoruz arkadaşlar. Ve yani inanın ya inşallah bütün böyle enerjimizi o sürece vereceğiz. Yani iftarla sahur arasına vereceğiz ve çok verimli çalışacağız inşallah. Bu işi bitireceğiz. Evet arkadaşlar, sorunuz da varsa yine yorum kısımlarınızda belirtin. Çünkü bütün yorumları okumaya çalışıyorum. Bizim YouTube'da topluluk kısmı var. Yani YouTube kanalımıza girin. LGS Velisi Hocam'ın kanalına girin. Yukarıda işte ana sayfa, videolar, topluluk kısmı var. Oraya girerseniz topluluk kısmında da bildirimler yayınlıyorum. Sorular yayınlıyorum. İşte PDF'ler oluşturuyorum. Onlara oradan bakabilirsiniz kesinlikle. Tabii YouTube şeyimiz de var. Yani blog sayfamız var. LGS ve Lise Hocam blog sayfamız var. Oraya online denemeler atıyoruz ki kesinlikle atacağız online denemeler. Bu yayınlanan o 1000 sorudan alacağız ve onları o şekilde yayınlayacağız arkadaşlar. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Planlarda görüşmek üzere. Planlarımız çok güzel olacak. Çok verimli geçecek. Ağır planlar oluşturacağız ki bu ayı çok iyi değerlendirelim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar buradayım.